Rüyada altın kolye görmek ne anlama gelir? Rüyada altın kolye görmek, toplumda yer edinmiş hayır duaları almayı başaracak işlerin altına imza atmaya, güleç yüzlü olmaya, kalbinizin temiz olmasına, dinde sebata, ahlaklı olmaya, olgunluğa, güzel bir insanın varlığına delalet eder. Rüya gören kişinin hatır gönül bilen, olgun ve aklı başında bir kimse olduğuna, vefasızlık, nankörlük ve haksızlık nedir bilmediğine, kendisine bir adım atacak olana koşacak kadar yüce gönüllü bir insan olduğuna delalet eder. Rüyada altın kolye takmak ise rüya gören kişi maneviyatını yükseltecek, duygusal dünyasını hareketlendirecek ve kişinin heyecanlanmasını sağlayacak kadar güzel olaylar yaşamasına ve rüya sahibinin hayatında çok olumlu gelişmeler olmasına delalet eder. Rüyada altın kolye ucu görmek ise anlaşmazlık ve fikir çatışması olarak yorumlanır. Rüyada altın kolye hediye almak ise rüya sahibinin gönül işlerinden yana çok heyecanlı ve duygu dolu günler geçirmesine, karşı cinsten biriyle arasında çok romantik zamanlar yaşanmasına delalet eder. Rüyada altın kolye hediye edilmesi de altın kolye hediye almakla aynı anlama gelir. Rüyada altın kolye bulmak ise rüya sahibinin kendisini düşünen, ona ilgi duyan ve yoğun duygular besleyen ve toplum tarafından güven duyulan, sevilen ve sayılan tertemiz bir insan olduğunuza, evlilik yolunda ilerlemeye delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.